Arkadaşlar selamlar. Konuyu bitirdik. Şimdi testiyle birlikte devam ediyoruz. Buyurun, ilk sorumuzdan başlayalım. Ne demiş bize bakalım. The small village, küçük koy, e, köy, köy deyince ben de köylü gibi konuştum yani, pardon. Küçük köy had limited resources. Bunun kısıtlı kaynakları varmış. Kaynak bakımından bir kısıtları ve militiası. Yani militia dediğimiz böyle sivil, Kuvayi Milliye vardır ya, aslında bizim onun gibi de biz buraya askeri güç diyelim. Askeri gücü ve kaynakları bir şeymiş. Not to. Ne yapmak için peki? To defend, savunmak için bir şey. Against, kime karşı peki? Invading army, yani istilacı kuvvetlere karşı savunmak için bir şeymiş. Aşırı güçlüymüş olur mu? Olmaz. Aşırı güçlü değil. Mantıklı değil. Stronger than den daha, not stronger than to olmaz. Strong enough olabilir. Yeterince güçlü değildi şeklinde. En güçlü olmaz. O kadar güçlü ki olmaz. Cevabım C seçeneği olarak karşıma gelmiş olur. The new software updates. Burada yeni yazılım güncellemesinden bahsediyor bize. Yazılım güncellemesi. Güncelleme. Encountered. Karşılaştı. Neyle karşılaştı peki bu? Encounter burada face gibi karşılaşmak anlamında kullanılmış. Problems. Problemlerle karşılaşmış. Kimle peki? Neyle? Predecessor'la, yani onun öncüsüyle. Buradaki öncüden kastım aslında şeye, precede de bu şekilde değil mi? Bu da önde gelmek. Ama bunu şu şekilde kullanmayacaksınız. Mesela işte ulusumuzun önde gelenlere böyle, bu böyle değil. Bu önde gelmek, öncüsü olmak dediğim ilki olmak aslında. Yani şu akıllı telefonlar var ya, onun öncesi nedir? Öncüsü nedir? Ondan önde ne gelir? Tuşlu telefonlar gelir. Tuşlunun önünde ne gelir? Öncüsü nedir? Ankesörlü telefonlardır gibi. Veya işte ince ekran televizyonlar vardır. Ya da tüplü televizyonlar var. Tüplüler bunların öncüleridir. Daha ilk gelenler yani. İlk yapılanlar. Onun önceki versiyonları gibi düşünebiliriz bunu. Ondan sonra ne diyor bize? Causing frustration, yani bu da bir homurdanmaya yol açmış. Bir memnuniyetsizliğe yol açmış. Kimde peki? Among users, kullanıcılar arasında. Nasıl kullanıcılar peki bunlar? Who ile birlikte açıyoruz. Who expect resolution, yani çözüm bekleyen kullanıcılar. Peki such that olur mu buraya? Olmaz çünkü such that araya bir tamlama gerektirir. Dolayısıyla bu olmayacak. So as olumsuz cümlelerde kullanılır. Bu da olmaz. Rather than'ın yerine demek olmaz. Zaten buradaki yapıda tutmuyor. The same as aynı anlamına gelir. More than den daha fazla.
Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar Denizli'de, Edirne'de cevap olarak gelebiliyor aslında. Yani gramatik açıdan bir farkı yok. Sadece burada şöyle bir durum var. Eğer ki the same as'i kullanırsam ben öncüsüyle aynı problemlere sahip demiş olurum. More than'i kullanırsam öncüsünden daha fazla problemi var anlamına getirmiş olurum. Yoksa öyle gramatik açıdan da bir yanlış yok. Cümle anlam olarak da bir yanlış yok. İkisi de kullanılabilir. İkisi de doğrudur burada. Biraz daha e, aradaki öğretici sorulardan olsun. Bu da öğrenmiş olalım. The same as aynısı, more than şeydir, daha fazla. Yani Denizli'de seçseniz, Edirne'de seçseniz doğrudur burada. Misinformation in digital age, yani dijital çağdaki yanlış bilgi. Has become haline gelmiş. Ne haline gelmiş? Pervasive bir hale gelmiş. Yani bu da yayılmacı gibi aslında, yaygın. Her tarafa yayılıyor. Bu şekilde kullanılmış. Sonra ne diyor? Distinguishing, ayırt etmek. Hemen bunu da yazalım. Bu da önemli kelimelerden bir tanesi çünkü. Ayırt etmek. Fact from fiction, yani yalanı doğruyu ayırt etmekten bahsediyor. Has become increasingly challenging, yani yanlışı doğruyu ayırt etmek çok zor hale gelmiş. More than, den daha fazla yayılmacı. Neyden? Bir karşılaştırma yok. Olmaz. So that, o kadar ki. O kadar yayılmacı hale geldi ki, o kadar yaygın hale geldi ki ayırt edemiyoruz. Olur mu? Olabilir. As as e kadar demek olmaz. Such that de o kadar ki ama buraya bir tamlama gelmesi gerekirdi. Olmaz. The same as aynısı anlamını tutmaz. Cevabım Bursa gelecektir. O kadar yaygın hale geldi ki gerçeği doğruyu ayırt etmek artık çok zor. Dörde bakalım. Modern teknolojiden bahsediyor bize. Ne yapmış? Has brought about. Bring about yani aslında bu yol açtı, değil mi? New challenges, zorluklara yol açtı. Lead to. Değil mi? Hatta biraz daha şey yapabiliriz buraya. Give rise to da yazabiliriz. Veya buraya işte ne yazarız? Lead de yazarız. Lead to da yazarız. Ay, lead to zaten kelimenin kendi şey ya, ilk başta yazdım pardon. Cause yazarız. Bunlar kullanılabilir. Yeni zorluklara yol açtı. Ondan sonra diyor ki addiction, bağımlılık. Burada bir örnekleme durumu var. Yeni zorluklara yol açtı. Örneğin bağımlılık gibi kullanmış olabiliriz. Tamam. As diyor. Çünkü insanlar giderek zorlanıyorlar. Struggle. Neye zorlanıyorlarmış? Disconnect. Yani e, cihazlarından, bu elindeki aletlerden kopmakta zorlanıyorlarmış. Bu da bağımlılık gibi yeni zorluklara yol açmış. Yani burada örnekleme yapmam lazım. Burada örnekleme yapacağım tek yapı such as yapısı. Dolayısıyla such as burada cevabım olarak gelecek. Burada alike'ı belki düşen olmuş olabilir. Alike ama benzerlik yapar. Benzerlik anlamında kullanılırdı. Unutmayın.
Beşe bakalım. In some parts of the world extreme temperatures can reach. Ha tamam. Şimdi diyor ki bize burada. Bazı şeylerde, dünyanın bazı bölgelerinde ekstrem sıcaklıklar yükseğe ulaşabilirmiş. elli derece. E kadar elli dereceye kadar ulaşabilir mi? Süper oturdu değil mi? elli dereceye kadar oturabilir. E, such as örnekleme yapıyorduk hatırlayın. More than şurada bir çizgisi var. elli more higher than falan olması lazımdı. Olmaz. Böyle bir kullanım yok. O kadar, şimdi Denizli'yi seçersem o kadar ki. O kadar yükseğe ulaşır ki elli derece sıcaklık. Bu mantıklı değil. Çünkü bunun arkasından cümle gelmesi lazım. Burada bir cümle yok. Olmaz. Just as o da tutmayacaktır buradan. Cevabım A seçeneği as as e kadar anlamıyla karşıma gelir. Juggling multiple responsibilities, yani birçok sorumlulukla uğraşmak. During a global, yani şeyde e, Covid dönemi gibi düşünün bunu. Global bir pandemi döneminde farklı sorumluluklarla uğraşmak has made finding a work-life balance, yani ev iş dengesini, iş dengesini daha doğrusu, bu dengeyi bulmayı daha zor hale getirmiş. Kim için? Çoğu insanlar. Şimdi burada daha zor dedi ya bize. Burada bir komparatif yapı var. Hatırlayın ilk videoda ben ne anlattım size? Arkadaşlar dedim, bunları nitelemek için bizim kullandığımız yapılar vardı. O yapıları hatırlamıyorsanız hemen bir gidin bakın. Ondan sonra bu soruyu çok rahat çözersiniz zaten. Bizim komparatifleri vurguladığımız yapılar vardı. Buradan da vurgulayacağım tek yapı even yapısı. Even harder, çok daha zor hale getirdi gibi vurgu yapıyor yani. Karşıma öyle gelmiş. Dolayısıyla cevap da o yüzden C geliyor. Ha tabii ÖSYM böyle sorular sormuyor bu arada. Ya bunlar eskiden soruları. Ben sizin bunları sadece öğrenmeniz için soruyorum. Gösteriyorum yani. Yoksa bu sorular yani çıkmış soruya falan benziyor mu gibi sorular olabilir şeyde, yorumlarda. Böyle çıkmış soru yok ki. Nasıl benzesin? Hani dolayısıyla burada şöyle okuduğunu anlamayı geliştirmeye yardımcı oluyor bu sorular. Yoksa işte the more'lu, most'lu, yani böyle bir soru hayatta ÖSYM size sormayacaktır bu arada. Sadece metin içinde geldiği zaman iyi anlayın diye gösteriyorum bunları. Yoksa bunlar dediğim gibi sınav soru tipi değiller. Ne demiş bize? Sentimental value, yani bunun manevi değeri. Attached to, atfedilen, ona bağlatılan neye? Antik böyle aile yadigarına şey yapılan, bu şeyden manevi değerden bahsediyor bize. Bir şeymiş. Neymiş peki? Önemliymiş. To sell, satmak için bir şey. The most olur mu? Olmaz. More important, yani daha önemli olur mu? Olmaz. Aşırı önemliydi satmak için olur mu? Olur. Such olmaz. Enough zaten arkasından bu şekilde kullanılmıyor. Enough hatırlayın bağlı şeyi sıfatı önüne alıyordu. Ama burada hatırlayalım, hemen şöyle yazayım ben de bunu.
To arkası adjective artı to yapısını kullanıyorduk. Yani to'yu kullandığımız zaman onun arkasından adjective geliyordu. Ama hatırlayın, enough'ta ne vardı bu? Mesela skilled enough diyorduk, değil mi? Enough to gibi kullanıyorduk. Dolayısıyla olmayacaktır. Cevap C. Diyor ki bize burada da hani onun potansiyel değerine rağmen satmak için çok değerliydi. Aşırı değer. Satamadılar yani. Onu söylüyor. Devam. After receiving the proper treatment and support, yani gereken tedaviyi ve desteği aldıktan sonra onun hastalığı improved significantly. Önemli ölçüde iyileşmiş. And she felt better. Ve o daha öncesinden iyi hissetmiş. Şimdi burada ne yapıyorum? Vurgulamam lazım, değil mi? Vurgu yapısı var burada. Too better olmaz. Less better daha az iyi hissetti olmaz. İyileşmesi lazım. Most better yok. Enough olmaz. Burada ne kullanacağım ben? Much better. Çok daha iyi hissetti öncesinden diye söylüyoruz. Ensuring access to, bir şeye olan erişimi garantiye almak. Ne olan erişimi garantiye almak peki? Food, besine. Nasıl besine peki? Too much, aşırı besine. Many more, çok daha fazla besine ama burada bu şekilde kullanılmaz. Çünkü many yaptığımız zaman ne olmuş olacaktır? Sayılabilir ifade. So many, aşırı fazla olmaz. Such a little, bu kadar az olmaz. Enough food olacaktır. Yeterince besine erişimi garantiye almak önemlidir. Ne yapmak için? Sağlığı korumak için ve sağlıksız beslenmeden korunmak için diye söylüyoruz. Devam edelim onunla. Getting bla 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 sleep. Şimdi burada uykuyu almaktan bahsediyor. Önemliymiş bizim sağlığımız için ve e, verimliliğimiz için önemliymiş. Much sleep, çok uyku, çok az uyku, yeterince uyku. Burada yeterince uyku mantıklı. Aşırı fazla olmaz, sayılabilir ifade. More sleep, daha fazla uyku. Şimdi daha fazla uyku, bunlar çok mantıklı. En güzeli enough gibi duruyor ama devam edelim. Allowing us, bize imkan sağlıyormuş. Şunu yapmamızı sağlıyormuş. To accomplish more, daha fazlasını başarmamızı sağlıyor. Ne ile? Kaynakla. Nasıl kaynak peki? Fewer, daha az kaynakla daha fazlasını başarmamızı sağlıyor diye söylüyor. Dolayısıyla cevap C seçeneği olarak karşıma gelir burada. The painting showcased a vibrant array of colors. Şimdi burada ne yapmış bize? Bak.
Renklerden bahsetti değil mi? Sonra renkleri ne yaptı? Kırmızı, mavi, sarı diye açtı. Bunu görmem bile benim için yeterli. Benim buraya örnek yapısı koymam lazım. Dolayısıyla örneğin burada ne var? Such as var. E cevap ne o zaman? Such as yapısı gelmiş olacaktır. Burada direkt örnekleme yapmış çünkü. Oradan da direkt pat diye çözebilirdiniz. Of all, bak şimdi bunu ben cümle tamamlamalarda çok gelir diye gösteriyorum buraya normalde de. Of all'la başlayan yapılarda süperlatif kullanımı çok şeydir, yaygındır arkadaşlar. Direkt sorusu böyle gelmez de cümleyi iyi anlayın diye söylüyorum. Yani burada bütün şehirler içerisinde dediğine göre e, ne yapacaktır burada? Bütün şehirlerden bahsediyorsa mutlaka bir süperlatif yapacaktır. Çünkü her şeyi sınıflandırıyor. Burada en böyle mitoloji tarafından etkilenen şehir Paris'miş. Dolayısıyla da cevap the most olarak karşıma gelmiş oluyor. Evet, ilk testimizi burada da bitirdik. Bir sonrakinde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.